Değerli çiftçilerimiz, bölgemizde bugün mermer ocağıyla ilgili bir keşifimiz var. Bu keşife daha önce altı tane mahalle muhtarlarımız ve sizlerle birlikte başladık. Umarım ki gelen devletin yetkilileri bizim mağduriyetimizi göreceklerdir. Biz gerekli şekilde hukuken hem avukatımız hem bizler hep
Muhtarım sizi istedi. Muhtarlar çağırıyorlar.
Tamam sen hem muhtarlarımız hem de biz Ziraat Odası olarak gerekli mücadeleyi veriyoruz. Ancak bugün zamanınızı ayırıp bölgemiz için gelip burada bize destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ülkeye sahip çıkmamız gerekir. Arkadaşlar, yetkililer şunu anlayacağına inanıyorum. Biz üretmezsek seksen beş milyon insan aç kalır. Tamam, biz de karnımızı doyuruyoruz ama sadece biz kendi karnımızı doyurmuyoruz. Ülkedeki seksen beş milyon insanın da karnını doyur-, doyuruyoruz. Ülkemize mülteci olarak gelen insanların karnını da biz doyuruyoruz. Yurt dışından gelen turistlerin her yıl kırk elli milyon ülkemize turist geliyor. Onların da karnını biz doyuruyoruz.
Bunlar değil mi abi? Bunlar bizim.
Ulan benim çocuğum yok.
Karahisarlı muhtarımız, kutluyoruz sizi.
Teşekkür ederiz.
Halkımız da sahip çıkmış.
Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Toprağına sahip çıkmış, tarımına sahip çıkmış. Sayın Başkanım, kutluyorum. Herkes artık toprağına sahip çıkıyor.
Vallahi kutlanacak bir şey yok. Bizim mağduriyetimiz var. Yani e, tarım biterse ülke biter. Tarımı olmayan bir ülke, ülke özgür ve bağımsız sayamayız.
Teşekkür ederiz. Avukatım, ayağınızın tozuyla Aydın, Aydıncık'tan geldiniz.
Evet, güzel bir keşif yaptık Aydıncık'ta. Ee, sahayı çok güzel inceledi bilir kişiler. Orada da kalker ocağı var biliyorsunuz. Ee, onunla ilgili verilen orman iznine dava açmıştık. Daha önümüzdeki günlerde ÇED gerekli değildir kararına karşı dava açtık. Onun keşfi de yapılacak. Tekrar Aydıncık'a gideceğiz. İşte burada da burada mermer ocağı e, yapılması planlanıyor.
Burada ne yapılmaz?
iki bin on sekiz yılında alınmış ruhsat. Ama uykuya yatmışlar. Ee, sonra birden buraya gelip işte biz burayı aldık, burası bizim diyerek işte sahayı e, işaretlemeye başladığında köylü fark ediyor. Duyurular yapılmamış, e, resmi yasal bir şekilde olması gerektiği gibi duyurular yapılmamış. E, dolayısıyla e, öğrendikten itibaren buraya da davamızı açtık. Epey kalabalık bir e, vatandaş sayısıyla e, davayı açtık. Merçet var yine her zamanki gibi. E, Anamur Ziraat Odası var. Ziraat Mühendisleri Odaları Birliği var. E, epey kalabalık bir davacı sayımız var.
Halkımız da köylümüz de sahip çıkmış.
Tabii ki istemiyor. E, ayrıca burada e, ruhsat sahasının içinde şu e, hangi tepeydi o? Şu tepe miydi? Evet, bu tepede de arkeolojik kalıntılar gözlemlemiştim. Ben ilk buraya e, gelip tespit yapmaya başladığımda, tespitte bulunduğumda e, o kalıntıların tes- tescilini talep ettik. Şu an tescilli için e, inceleme yapıldı ve kurula tescil edilmesi gerektiği şeklinde görüş bildirilmiş. Dolayısıyla e, burada da e, güzel bir keşif yapacağız. Bilirkişiler halktan, doğadan, tarımdan yana, ormandan yana ve kültürel miraslarımızdan yana bir karar mutlaka verecektir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ederiz avukatım. Merçet Anamur temsilcim, sağ olun.
Bitiyor, o doğa bitiyor, ağaçlar kuruyor.
Abi sen görüştür onları.
Ne?
Şapkanın sahibi sizin gibi siyasilerden duyuyor sesiniz yani.
Çevreciler çok.
Yıl önceydi.